Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bu akşam tırları Allah'ın izniyle yerleştiriyoruz. Allah nasip ederse bu tır yarın yola çıkacak. Ee, Cumartesi günü sabah Kahramanmaraş, Kırıkhan o taraftayız. Eğer o tarafta erzağa ihtiyacı olan ya da herhangi bir şeye ihtiyacı olan varsa ya beni ya da Emirhan Hoca'yı arasın ya da bizim Ali Köylü'yü arasın. Yani bir ekip halinde buradan bir on dört kişi gidiyoruz. Çünkü bu erzağı indirmek ve dağıtmak biraz zor. otuz tona yakın bir erzağımız var. İsterseniz tekrar şöyle bir gösterelim. Gel. Buyurun. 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 Ali abimiz çuvalcı baba. Çuvallar açıyor. Allah razı olsun, yardıma geldi. Burada çaylar böyle bir sistematik bir şekilde. Burada da yağlarımız var. Bu yağlarımızı özellikle dik koyuyoruz patlamasın diye. Geçen sefer hiç patlamadı. Çok şükür. Bir zayiatımız yok. Burada her bir çuvala iki tane salça koyuyoruz. İki tane un koyuyoruz. İki tane de pirinç koyuyoruz. Fasulye var. Nohut. Yeşil mercimek, kırmızı mercimek. Kaptanımız da yarın inşallah yola çıkacak. Burada toz şekerimiz var. Tuzumuz var. Bulgurumuz var. Hurmamız var. Burada helvamız var. Zeytinlerimiz burada. Burada şehriyemiz. Yani patlakları koymuyoruz, sağlamları koyuyoruz. <laughs> Makarnamız. Gel bir de arabaya bak abi. Hacı abi buraya başka bir makarna daha getir de iki ondan iki ondan koysun. Hep aynı makarna olmasın. Bir tane daha makarna getir.
Evet, yüklenenler buraya istifleniyor. İnşallah yarın depremzedelere ulaşacak. Şeyh Efendi Hazretlerinin cumartesi günü.
İnşallah. Yok, cumartesi. Yarın su. Su almak isteyen varsa yarın gelsinler.
Evet, su ihtiyacı olanlar da yarın bizlerle iletişime geçebilir. Hepsi Şeyh Efendi Hazretlerinin öncülüğünde, Büyük Şeyh Efendi'nin de himmeti bereketiyle Allah destek olanlardan, destek olmak isteyip de olamayanlardan, hepin dua edenlerden, hepinizden gani gani razı olsun, hizmet edenlerden. Bunların hepsi sizlerin yardımları, bağışlarıyla, Şeyh Efendi'nin himmetleri, bereketleriyle olan bir organizasyondur. Dua edelim inşallah arkadaşlar. Esselamu Aleyküm.